Flop English'ten sevgi ve selamlar. Bu videomda size gereksiz hiçbir gramer konusuna takılmadan İngilizce'de bir daveti nasıl yapabileceğinizi veya size yapılmış bir daveti nasıl red ya da kabul edebileceğinizi anlatacağım.
Are you doing anything tomorrow?
Sorusuyla başlıyoruz. Anlamı yarın bir şey yapıyor musun? Burada karşıdaki insanın bir noktada müsait olup olmadığını öğrenmek için kullandığımız bir kalıptır bu. Tomorrow yerine next week. Gelecek hafta bir şey yapıyor musun? This evening, bu akşam bir şey yapıyor musun gibi farklı versiyonlar gelebilir. Asıl olan kalıptır. Zaman ifadesi değişerek farklı anlamlar verilebilir arkadaşlar. Are you doing anything? Bir şey yapıyor musun anlamında. Pelin Su da cevap olarak
Yes, I am going to study for my presentation.
derse eğer I am going to, yani planlı gelecek zaman kalıbıyla bir şey söylerse kibarca müsait olmadığını söylüyordur ki burada bize sunumum için, prezentasyonum için çalışacağım, I am going to study şeklinde bir cevap vermiş. Aynı şekilde study for my presentation yerine I am going to rest, dinleneceğim veyahut da I am going to visit my relatives, akrabalarımı ziyaret edeceğim şeklinde farklı cevaplar da gelebilirdi. Bir sonraki cümlemizde diyelim ki bir yere davet edeceğiz. Şu şekilde bir cümle kurabiliriz.
Would you like to come?
Gelmek ister misin anlamıyla arkadaşlar. Would you like to kalıbına come fiili eklenmiş. Mesela yine come yerine burada join getirerek katılmak ister misin? Veyahut da would you like to visit, ziyaret etmek ister misin gibi farklı versiyonlar gelebilir. Yine Pelin Su'nun müsait olmadığını anlıyoruz bu cevapla.
I'd like to, but I can't.
Evet isterdim, I'd love to, I'd like to, but I can't, ama yapamam diye nazikçe reddediyor bizi. Arkasından yeni bir girişimde bulunarak
Why don't we have a drink?
neden bir şeyler içmiyoruz o halde? Why don't we nokta nokta. Neden şöyle yapmıyoruz? Neden böyle yapmıyoruz? Yine aynı şekilde why don't we have a walk diyerek neden bir yürüyüş yapmıyoruz? Why don't we have a break? Neden bir mola vermiyoruz şeklinde a drink ifadesi yerine farklı kelimeler getirerek yeni cümleler kurabilirsiniz. Why don't we kalıbıyla arkadaşlar.
That'd be great.
Dediğimizde ise bu harika olurdu şeklinde söylüyoruz. Yine that would be nice, güzel olurdu. That would be good, iyi olurdu diye farklı cevaplar da gelebilir. Cemşit yine farklı bir yoldan şansını deneyerek boş olup olmadığını, müsait olup olmadığını öğrenmek için diye sorduğunda ise çarşamba günü müsait misin, boş musun anlamındaki soruyu soruyor ki artık tahmin edeceğiniz üzere on Wednesday yerine mesela at lunch break, mesela öğle arasında müsait misin veyahut da next weekend, gelecek hafta sonu müsait misin diye farklı sorularda sorabilirdi.
Are you free on Wednesday?
Yes, why did you ask?
Derse eğer Pelin Su abla neden sordun, why did you ask şeklinde sadede gel, niyetin nedir anlamında bir soruyla karşı karşıya kalabiliriz.
Peki belirli bir zamanda ne yaptığını öğrenmek istiyorsak işte o zaman da
What are you doing on Friday night?
örneğinde olduğu gibi Friday night, cuma akşamı ne yapıyorsun diye daha cüretkar bir soru. Friday night yerine yine this weekend, bu hafta sonu veyahut da tomorrow, yarın ne yapıyorsun diye sorulabilir.
Nothing special.
Şeklinde bir cevap alıyorsanız bu iyi haber, çünkü özel bir şey yok. Nothing special, özel bir planım yok anlamına gelir ki önerilere açık olduğunu anlamış oluruz buradan. Davetimiz kabul edildi. Artık zaman ve yer konusunda bir mütabakat sağlamak için
What time shall we meet?
what time, saat kaçta, shall we meet, buluşalım anlamında bir soru sorulabilir.
How about seven p m?
Dediğimizde ister how about ister what about deyin, her ikisinin anlamı da arkadaşlar ne dersin? Yani saat yediye ne dersin diye çeviriyoruz bunu. Buluşma yerini belirlemek içinse bu sefer şeklinde bir soru geliyor ki bu da nerede buluşalım anlamına gelen bir sorudur.
Where shall we meet?
Yine tıpkı saatte olduğu gibi
How about Park Street?
dediğimizde ise Park Street'e ne dersin? Veyahut da what about Park Street diyebilirdi. Veyahut da Park Street yerine buluşmak istediğimiz yer. How about office? Ofise ne dersin? How about, what about Starbucks? Starbucks'a ne dersin şeklinde farklı öneriler de gelebilirdi arkadaşlar. Şimdi parçamızı durdurarak, analiz ederek, parça parça inceleyerek bitirdik. Gelelim şimdi bütüncül olarak dinleyip bütün öğrendiklerimizi baştan sona tekrar etmeye.
Are you doing anything tomorrow?
Yes, I am going to study for my presentation.
Would you like to come?
Yes, I'd love to. I'd like to, but I can't.
Why don't we have a drink?
That'd be great.
Are you free on Wednesday?
Yes, why did you ask?
What are you doing on Friday night?
Nothing special.
What time shall we meet?
How about seven p m?
Where shall we meet?
How about Park Street?